Kutsal Kitap Yuhanna'ya göre Bölüm 11. Şimdi Meryem ile kız kardeşi Marta'nın kasabası olan Beytanya'dan Lazar adında bir adam hastalanmıştı. Hasta Lazar, Rabbi hoş kokulu yağ meshedip, saçlarıyla onun ayaklarını silen Meryem'in kardeşiydi. Onun için kız kardeşleri ona, "Ya Rab, işte sevdiğin kişi hastadır" diye haber gönderdiler. İsa bunu işitince, "Bu hastalık ölüme değil" dedi. Ama Allah'ın yüceliği içindir. Öyle ki Allah'ın oğlu bununla yüceltilsin. Şimdi İsa, Marta'yı ve kız kardeşini ve Lazar'ı severdi. Onun hasta olduğunu işitince, bunun için bulunduğu yerde 2 gün daha kaldı. Sonra öğrencilerine yine Yahudiye'ye gidelim dedi. Öğrencileri ona, "Öğretmen" dediler. Yahudiler az önce seni taşlamak istiyorlardı. Ve yine oraya mı gidiyorsun? İsa cevap verdi. Günde 12 saat yok mu? Eğer bir adam gündüz yürürse sendelemez. Çünkü bu dünyanın ışığını görür. Ama bir adam gece yürürse sendeler. Çünkü kendisinde ışık yoktur. Bu şeyleri söyledi ve ondan sonra onlara, "Dostumuz Lazar uyumuştur" dedi. Ama ben onu uykudan uyandırayım diye gidiyorum. O zaman öğrencileri, "Ya Rab, uyumuşsa iyileşecektir" dediler. Ama İsa onun ölümünden söz ediyordu. Ama onlar uyku dinlenmesinden söz ettiğini sandılar. O zaman İsa onlara açıkça, "Lazar ölmüştür" dedi. Ve iman edesiniz diye orada bulunmadığıma sizin için seviniyorum. Ama yanına gidelim. O zaman Didimos denilen Thomas, öğrenci arkadaşlarına, "Biz de gidelim, onunla birlikte ölelim" dedi. O zaman İsa gelince onu zaten 4 gündür mezarda yatmakta buldu. Şimdi Beytanya Yeruşalim'e yakındı. Yaklaşık 15 ok atımı uzaklıktaydı. Ve Yahudilerin birçoğu kardeşleri için onları teselli etsinler diye Marta ve Meryem'e gelmişlerdi. O zaman Marta, İsa'nın geldiğini duyar duymaz onu karşılamaya çıktı. Meryem ise evde oturuyordu. O zaman Marta İsa'ya, "Ya Rab" dedi. Burada olsaydın kardeşim ölmezdi. Ama şimdi bile Allah'tan her ne dilersen Allah'ın onu sana vereceğini biliyorum. İsa ona, "Kardeşin dirilecektir" dedi. Marta ona, "Son günde, dirilişte onun dirileceğini biliyorum" dedi. İsa ona, "Diriliş ve yaşam benim" dedi. Bana iman eden ölmüş olsa da yaşayacaktır. Ve her kim yaşar ve bana iman ederse sonsuzluk boyunca hiç ölmeyecektir. Buna iman ediyor musun?
Ona, "Evet ya Rab," dedi. "Senin dünyaya gelecek olan Mesih, Allah'ın oğlu olduğuna iman ettim." Ve bunu söyledikten sonra gidip kız kardeşi Meryem'i gizlice çağırarak, "Öğretmen gelmiştir ve seni çağırıyor," dedi. O bunu işitince çabuk kalkıp onun yanına geldi. Şimdi İsa daha kasabaya girmemişti ama Marta'nın kendisini karşıladığı yerdeydi. O zaman Meryem'le birlikte evde bulunan ve onu teselli eden Yahudiler, onun hızla kalkıp dışarı çıktığını görünce, orada ağlamak için mezara gidiyor diyerek ardından gittiler. O zaman Meryem, İsa'nın bulunduğu yere varıp onu görünce ayaklarına kapanarak, "Ya Rab," dedi. "Burada olsaydın kardeşim ölmezdi." Bunun için İsa onun ağladığını ve onunla gelen Yahudilerin de ağladığını görünce ruhunda inledi ve tedirgin oldu ve "Onu nereye koydunuz?" dedi. Ona, "Ya Rab, gel de gör," dediler. İsa ağladı. O zaman Yahudiler, "Bakın onu ne kadar seviyormuş," dediler. Onlardan bazıları da, "Körün gözlerini açan bu adam, bu adamın ölümünü de önleyemez miydi?" dediler. Bunun için İsa yine içinden inleyerek mezara geldi. O bir mağaraydı ve onun üzerine bir taş konulmuştu. İsa, "Taşı kaldırın," dedi. Ölenin kız kardeşi Marta ona, "Ya Rab, o artık kokmuştur. Çünkü öleli 4 gün oldu," dedi. İsa ona, "Sana iman edersen Allah'ın yüceliğini göreceksin demedim mi?" dedi. O zaman ölünün yatırılmış olduğu yerden taşı kaldırdılar. Ve İsa gözlerini yukarı kaldırıp, "Baba, beni işittiğin için sana şükrederim," dedi. "Ve beni her zaman işittiğini biliyorum. Ama bunu çevrede duran halk için, beni senin gönderdiğine iman etsinler diye söyledim." Ve bu şeyleri söyledikten sonra yüksek sesle, "Lazar, dışarı çık!" diye bağırdı. Ve ölü, elleri ve ayakları sargılarla bağlı ve yüzü mendille sarılmış olarak dışarı çıktı. İsa onlara, "Onu çözün ve bırakın gitsin," dedi. O zaman Meryem'e gelen ve İsa'nın yaptığı şeyleri gören Yahudilerin birçoğu ona iman etti. Ama onlardan bazıları Ferisilere gidip İsa'nın yaptığı şeyleri onlara bildirdiler. O zaman başkâhinlerle Ferisiler bir kurul toplayıp, "Ne yapacağız?" dediler. Çünkü bu adam birçok mucize yapıyor.
Onu böyle bırakırsak tüm insanlar ona iman edecek. Romalılar da gelip hem yerimizi hem de ulusumuzu ortadan kaldıracaklar. Ve onlardan biri, o yılın büyük kahini olan Kayafa, kendilerine hiçbir şey bilmiyorsunuz dedi. Ve hem de tüm ulusun mahvolmaması için halk uğruna bir tek adamın ölmesinin bizim için daha elverişli olduğunu düşünmüyorsunuz. Ve bunu kendiliğinden söylemedi. Ama o yılın büyük kahini olarak İsa'nın o ulusun uğruna ve yalnız o ulusun uğruna değil, Allah'ın dağılmış çocuklarını toplayıp birleştirmek için de öleceğine ilişkin peygamberlikte bulunuyordu. O zaman, o günden itibaren onu öldürmeyi tasarladılar. Bu yüzden İsa artık Yahudiler arasında açıkça dolaşmadı. Ancak oradan çöle yakın bir yere, Efraim denilen kente gitti ve öğrencileriyle birlikte orada kaldı. Ve Yahudilerin fıshı yakındı ve taşradakilerin birçoğu kendilerini arındırmak için fısıhtan önce Yeruşalim'e çıktı. O zaman İsa'yı arıyor ve tapınakta durup birbirlerine "Ne düşünüyorsunuz? Bayrama hiç gelmeyecek mi?" diyorlardı. Şimdi hem başkâhinler hem de Ferisiler onun nerede